Şimdi örnek uzay ve olaylar kavramlarını inceleyerek devam edeceğiz arkadaşlar. Önce örnek uzay ne demek bir bakalım. Bir deneyin tüm olanaklı sonuçlarının kümesine örnek uzay denir ve S ile gösterilir arkadaşlar. Peki olay ne? Olay örnek uzayın alt kümesi şeklinde düşünülebilir. Yani mesela hilesiz bir para atılması deneyinde örnek uzay nedir? İki mümkün durum var. Yazı ya da tura. Dolayısıyla S eşittir Y, T diye gösterebiliriz. Bu nedir? Örnek uzaydır. Peki paranın yazı gelmesi nedir? Bir olaydır. Bunu da örneğin A eşittir Y, yani yazı gelmesi olayı alt kümesi şeklinde tanımlayabiliriz. O halde bir deneyin tüm olanaklı sonuçlarını örnek uzay, örnek uzayın alt kümelerine de olay diyebiliriz. Şimdi bakalım kesin ve imkansız olay ne demek? Bir olay eğer S örnek uzayının bir alt kümesi olduğundan S'nin kendisi de ve boş kümede birer olay olacak. Dolayısıyla S olayına, yani örnek uzayının kendisinin olayına kesin olay, boş kümeye de imkansız olay diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım yine nasıl? Örneğin hilesiz bir madeni parayı atıyoruz. Nasıl iki durum söz konusu? Yazı veya tura gelebilir. Dolayısıyla S dediğimiz örnek uzay kesin olay, yazı ya da tura gelecek kesin olay. Ancak paranın dik gelmesi boş küme ve dolayısıyla imkansız olay diye düşünebiliriz. Yani bir olayda örnek uzayın kendisini kesin olay, olmasının mümkün olmadığı boş kümeye de imkansız olay diyeceğiz. Şimdi bir başka kavram arkadaşlar, ayrık ve ayrık olmayan olaylar. Bunlar ne? İşte iki olay aynı anda gerçekleşemiyorsa, yani iki olayın kesişim kümesi boş küme ise bu iki olaya ayrık olay diyeceğiz. Aksi duruma ise ayrık olmayan olay diyeceğiz. Şimdi örnek üzerinden bakalım. Biraz daha pekişsin. Örneğin yine hilesiz bir madeni parayı iki kez atalım. A olayı bir kez yazı gelmesi, B olayı en az bir yazı gelmesi ve C olayı da yazı gelmemesi olarak tanımlansın. Şimdi bakalım. Bir parayı iki defa atıyoruz değil mi? Şimdi önce örnek uzayı, yani tüm mümkün durumları yazalım. Tüm mümkün durumlar ne arkadaşlar? İlkinde de yazı gelebilir, ikincisinde de yazı gelebilir. İlkinde yazı gelebilir, ikincisinde tura gelebilir. Tura yazı gelebilir ve tura tura gelebilir. Yani tüm mümkün olaylar S ile gösterdiğimiz örnek uzayda yer alıyor.
Şimdi A olayı neydi? A olayı bir kez yazı gelmesiydi. Bir kez yazı gelme durumları ne olabilir? Yazı tura gelebilir veyahut da tura yazı gelebilir. Dolayısıyla A olayını bu şekilde tanımlıyoruz. Yazı tura, tura yazı. B olayı neydi? En az bir yazı gelmesiydi. Yani demek ki bir yazı gelebilir ya da iki yazı gelebilir. O zaman B olayının mümkün durumları ne? Yazı yazı, yazı tura, tura yazı. Ve C olayı neydi? Yazı gelmemesi olayıydı. Yazı gelmemesi durumu nedir? Her iki atışta da tura gelmesi durumudur. Şimdi bakalım. A kesişim B'ye bakalım. A kesişim B kümesine baktığımızda yazı tura ve tura yazının olduğunu görüyoruz. A ve B olaylarının kesişiminin yazı tura ve tura yazı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu iki kümenin kesişim kümesi boş kümeden farklı, boş küme değil. Dolayısıyla A ve B olayının ayrık olmayan olaylar olduğunu söyleyebiliriz. A kesişim C'ye bakalım. A kesişim C'nin kümesi gördüğünüz gibi boş kümedir. Dolayısıyla A ve C ayrık olaylardır. Yine B ve C kümelerine bakalım. B ve C kümelerinin kesişimlerine baktığımızda yine ikisinin kesişiminin boş küme olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla B ve C de yine ayrık olaylardır arkadaşlar. O zaman ayrık olay olabilmeleri için iki olayın kesişim kümesi boş küme ise bu olayları ayrık olaylar olarak tanımlayabiliyoruz. Şimdi başka bir kavrama bakalım. Bağımsız ve bağımlı olaylar. Acaba bunlar ne? Şimdi eğer bir olayın sonucu diğer olayın sonucunu etkilemiyorsa böyle olaylara bağımsız olaylar denir. Ancak bir olayın sonucu diğer olayın sonucunu etkiliyorsa böyle olaylara da bağımlı olaylar denir. Şimdi bakalım ne demek istiyorum. Örneğin bir madeni para ve bir zarı birlikte havaya atalım. Zarın üst yüzünün çift sayı gelmesi ve paranın tura gelmesi birbirini etkileyen durumlar mı? Değil. Dolayısıyla bu iki olay bağımsız olaylardır. Yani bir madeni para ile bir zarın birlikte atılması, zarın üst yüzünün çift ve paranın tura gelmesi olayı bir olayın sonucu diğer olayın sonucunu etkilemediği için bu iki olay bağımsız olaylardır arkadaşlar. Yine başka bir örneğimize bakalım. Örneğin bir sınıftaki öğrencilerin isimlerini kartlara yazıp torbalara atıyoruz ve çekilen kartı torbaya geri atmamak kaydıyla Ard arda çekilen ilk iki karttan ilkinin sınıf başkanı, ikincisinin sınıf yardımcısı olacağını söylüyoruz. Şimdi başkan seçilen kişi artık yardımcı olamayacağı için, yani seçilen kartı biz tekrar seçemeyeceğimiz için bu durum ne? Bu iadesiz seçim olduğu için bu iki olay bağımlı olaylardır arkadaşlar. Çünkü ilk kartı seçtiğimizde çıkan isim artık başkan olduysa ne olamayacak? Başkan yardımcısı olamayacak. Dolayısıyla ilk olayın durumu olup olmama sonucu ikinci olayın sonucunu etkilediği için bu örnekteki gibi davrandıklarında ise bağımlı olaylar söz konusu olacak. Şimdi yine olasılık kuramında önemli bir konudan bahsedeceğiz. Ağaç diyagramı arkadaşlar. Ağaç diyagramları bir dizi ardışık denemelerden oluşan deneyler veya olayların olası tüm sonuçlarını bulabilmek için kullanılan bir araçtır. Şimdi çözümlerde oldukça yararlandığımız bir yol ağaç diyagramı ve diyagramdaki her bir dal ait olduğu denemeye ilişkin mümkün bir sonucu temsil eder. Nasıl? Şimdi bakalım. Örneğin bir madeni paranın bir kez atılmasıyla ilgili bir ağaç diyagram var ve yan tarafta da bir madeni paranın iki kez atılmasıyla ilgili bir ağaç diyagram var. Şimdi bu örnekler üzerinden inceleyelim. Şimdi bir parayı bir kere attığımızda örnek uzay nedir arkadaşlar? Yazı ve turadır. Değil mi? İki mümkün durum söz konusudur. Bakın örnek uzayı yazmışız zaten. S eşittir YT diye. Şimdi bunu ağaç diyagramla göstermek istediğimizde şu noktadayız. İki mümkün durum var. Yazı ve tura. Dolayısıyla Y ve T olarak bitiyor. Yani madeni paranın bir kez atılması olayının ağaç diyagramla gösterilmesi durumu birinci grafikteki gibi. Şimdi ikinci durumu inceleyelim ve iki kez atılmasını düşünelim. Şimdi iki kez atılmasında ne olabilir? İşte ilk attığımızda yazı ya da tura gelecek. İkinci attığımızda da yazı ya da tura gelecek. Dolayısıyla tüm mümkün durumlar yazı yazı, yazı tura, tura yazı ve tura tura. Şimdi bunu ağaç diyagramla incelediğimizde bakın biraz daha kolay olacak. Şurayı birazcık büyüteyim. Daha net görülebilsin. Şimdi nasıl olacak mesela? Şöyle yapayım. Tamam sanıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi nasıl olacak? Şimdi parayı bir kez attım. Bakın ilk atış. Parayı bir kez attım. Ne olacak? Ya yazı ya da tura. Değil mi? Şimdi birinci atış bitti. İki mümkün durum söz konusu. Yazı ve tura. İlk atış bitti. Şimdi ikinci atışa geçeceğim. İkinci atışta birinci atışta yazı geldiği noktadan başlıyorum. Diyelim ki birinci atışta yazı geldi. İkinci kez atıyorum. Ne olabilir? Yine iki mümkün durum söz konusu. Yazı ya da tura.
O zaman nasıl birleştirirsem, yani ikinci atıştaki nihai sonuçlar ne olacak? Bakın yazı, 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 tura, yazı, tura. Bakın burada tüm sonuçları ağaç diyagramla biraz daha kolay görebiliyoruz. Ya da bakalım ilk atışta tura geldi. Şimdi ilk atışta tura geldi. İkinci atışa geçiyorum. Şu noktadayım. İkinci atışta da ne var? Para hilesiz olduğu için yine iki mümkün durum söz konusu. Yani tura gelebilir ya da pardon yazı gelebilir ya da tura gelebilir. Yazı gelebilir. Şurada Y yazıyor. Yazı gelebilir ya da tura gelebilir. O zaman mümkün durumlar ne? Bakın ilk durumda tura, ikincisinde yazı, yani tura yazı. İlk durumda tura, ikinci durumda tura, yani tura tura. O zaman bakın bir madeni paranın iki defa atılmasına ilişkin örnek uzay yazı yazı, yazı tura, tura yazı, tura tura. Yani belki direkt örnek uzayı yazmakta zorlanıyor isek ağaç diyagramı arkadaşlar işimizi çok kolaylaştırıyor. Gördüğünüz gibi hemen mümkün durumları ağaç diyagramı üzerinde belirleyerek kolayca görebiliyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Mert ve Emre kendi aralarında bir satranç turnuvası düzenleyecekler. Ve arka arkaya 2 ya da toplamda 3 oyun kazanan kişi turnuvanın galibi olacak. Turnuva kaç farklı şekilde gerçekleşir? Bize bunu ağaç diyagramla çözmemiz isteniyor. Yani örnek uzayını yazacağız oyunun. Şimdi böyle bir soruda arkadaşlar ağaç diyagram kullanmak işimizi çok kolaylaştıracak. Bakalım. Şimdi ilk turnuva oldu. İlk turnuvada Mert ya da Emre kazanabilir. Mert ya da Emre. Şimdi ilk turnuvada Mert kazandıysa bakın ağaç devam edecek. Neden? Çünkü kurallar gereği oyunun bitebilmesi için arka arkaya 2 defa ya da toplamda 3 defa kazanan olması lazım. İlkinde Mert kazandı diyelim. İkinci turnuvayı yaptılar. İkinci oyun oynadılar. Ne olur? Ya Mert kazanır yine ya da Emre. Eğer ilkinde Mert, ikincisinde Mert kazanırsa ağacın dalı burada sonlanır. Neden? Çünkü iki defa Mert kazandığı için artık oyunun galibi Mert'tir. Ancak ilkinde Mert, ikincisinde Emre kazandıysa artık ne olacak? Ağacın devam etmesi lazım. Çünkü oyunun bitmesi için gerekli şartları sağlamıyor. Peki ilk turnuvayı Emre kazansaydı ne olacaktı? İlk turnuvayı Emre kazandı diyelim. Bu noktadan sonra ikinci turnuvada yine ya Emre kazanacaktı ya da Mert. Eğer ilk turnuvayı Emre kazandıktan sonra ikinci turnuvayı da Emre kazanırsa ne olacaktı? Oyunun galibi Emre olacaktı ve ağacın dalı burada sonlanacaktı. Ancak ilk turnuvada Emre, ikincisinde Mert kazanırsa ne olacak? Oyun hala devam edecek. Yani dallar devam edecek. Dolayısıyla şu nokta arkadaşlar ikinci turnuvanın bittiği yer. Şimdi bakalım.
Şu noktadayım. Şuradaki dal kesildi çünkü. Şimdi neredeyim? İlk turnuvayı Mert'in, ikincisini Emre'nin kazandığı yerdeyim. Üçüncü turnuvayı yaptılar. Ne durumlar olabilir? Ya Mert kazanacak yine ya Emre kazanacak. Eğer üçüncü turnuvayı Emre kazanırsa iki kere üst üste Emre kazandığı için ağaç dalı şurada duracak. Ancak üçüncü turnuvayı Mert kazandıysa ne olacak? Oyunun devam etmesi lazım. Ağaçlar devam edecek. Neden? Çünkü Mert, Emre, Mert geldi. Yani oyun hala bitmedi. Alttaki durum ne? Alttaki durumda eğer ilk turnuvada Emre kazandıysa, ikinci turnuvada da Emre kazandıysa oyun bitmişti. Ancak ilk turnuvada Emre, ikincisinde Mert kazandıysa devam edecek. Nasıl devam eder? Ya Mert kazanır yine ya Emre. Eğer üçüncü turnuvayı Mert kazanırsa Mert Mert olduğu için şuradaki ağaç dalı sonlanır, oyun biter, galip Mert'tir. Ancak üçüncü turnuvayı Emre kazanırsa hala Emre Mert Emre sıralaması devam ettiği için oyun devam edecektir. Şimdi gelelim oyunun devam ettiği varsayımıyla dördüncü turnuvaya geçiyoruz. Şurada Mert'te kalmıştık. Mert kazandığında üçüncü turnuvayı. Dördüncü turnuvada ne olabilir? Ya yine Mert kazanır ya da Emre kazanır. Eğer dördüncü turnuvayı Mert kazanırsa artık Mert Mert iki defa üst üste kazandığı için ne olur? Burada oyunun galibi Mert olur. Ancak dördüncü turnuvada Emre kazanırsa bakın başlangıçtan geliyorum. Mert, Emre, Mert, Emre 2-2 3 defa kazanamamışlar toplamda. Yani bir turnuva daha gidecek eğer Emre'de biterse. Bu açıdan dördüncü turnuva. Burada kaldık. Alttaki duruma bakalım. Üçüncü turnuvada zaten Mert kazandıysa oyun bitmişti. Eğer üçüncü turnuvada Emre kazandıysa dördüncü turnuvada ne olabilir? Ya Mert kazanacak ya Emre. Dördüncü turnuvayı Emre kazanırsa iki defa üst üste Emre kazandığı için şurada oyun biter. Ağacın dalı bitti. Ancak dördüncü turnuvayı Mert kazanırsa Emre'den sonra Emre, Mert, Emre, Mert sırası geldiği için 2-2 galibiyetleri olduğu için oyun bir turnuva daha devam etmek zorunda kalır. Şimdi bakalım Emre'de kaldık. Üste geçiyorum tekrar. Emre'de kaldık. Dördüncü turnuvada Emre galibiyetiyle bittiyse beşinci turnuvada yine kim kazanabilir? Ya Mert ya Emre. Artık beşinci turnuvada kim kazanırsa kazansın gerekli şartı sağlayacak. Neden? Örneğin geliyorum şuradan. İşte Mert, Emre, Mert, Emre, Emre. Diyelim ki Emre kazandı. Bakın şu yolu izlediğini düşünelim şu noktadan sonra. Ne olacak? 3 defa Emre kazanmış olacak. Dolayısıyla Emre ile biterse 5. turnuvada galibiyet Emre'de kalacak. Eğer şöyle bir yolu izlerse Mert, Emre, Mert, Emre, Mert.
O zaman ne olacak? Mert 3 defa kazandığı için şu noktada galip Mert olacak. Alttaki durum ne arkadaşlar? 4. turnuvada Mert'le bitirdiğimizi varsayalım. 5. turnuvada ya Mert kazanacak ya Emre kazanacak. Diyelim ki Mert kazandı. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Emre, Mert, Emre, Mert, Mert. Dolayısıyla şu noktada 3 defa kazanmış olan Mert galip olacak. Ya da Emre, Mert, Emre, Mert, Emre sırasıyla geldiği için şu noktada Emre galip olacak. Dolayısıyla oyunu sağlayacaklar. O zaman gelelim ağaç diyagram bittikten sonra örnek uzayı yazmaya. Bakın ne kadar kolay olacak. Şimdi sadece dalları takip edeceğiz arkadaşlar. Bakın ilk dal. Geliyorum. M, M. Mert, Mert olabilir. İlk durum Mert, Mert. Bakın M, M. Örnek uzayın ilk elemanı. Mert, Mert. Şimdi devam ediyorum ikincisine. Ne olabilir? Geldim buraya. Mert olabilir. Emre. Devam ediyorum dala. Mert, Mert. Yani M, E, M, M olabilir. Bakın M, E, M, M. Tamam. Şu dal bitti. Şu dal da bitti. İzliyorum yine. Geldim. Mert, Emre, Emre. Hatta önce şurayı yapayım. Bakın. Şu temin şu dalla yaptım. Şu dalı yaptım. Şimdi şu dala inceliyorum. Şununla devam edeyim. Ya da karışmış zaten. Biz de şey yapalım. Şöyle ne gelecek o zaman? Mert, Emre, Mert, Emre, Mert. O sırayı takip etmek için dalı öyle izliyorum arkadaşlar. Bakın Mert, Emre, Mert, Emre, Mert olabilir. Yani şurada yazan M, E, M, E, M. Başka ne olabilir? Mert, Emre, Mert, Emre, Emre. Bakın M, E, M, E, E. Değil mi? Şuralar bitti artık. Başka ne gelecek? M, E, E. Mert, Emre, Emre. Bakın M, E, E. Yani üstteki ağaç dalından 5 tane olay geldi. Mümkün durumları yazdık. Şimdi alttaki ağaç dallarına geçelim. Bakalım ne gelecek? İlk yolu izliyorum. E, M, M. İlk durum E, M, M. Bakın yazmışız. E, M, M. Devam ediyorum. E, M, E, M, M. Şu dalı izleyebilir. E, M, E, M, M. Bakın şurada örnek olaylar. Başka devam ediyorum. E, M, E, M, E. Bakın şurada. Devam ediyorum. İncelemediğim dallar var mı? E, M, E, E. Şu dal var. Şu alt dal var. Onu da yazdım. E, M, E, E. Ve son durum E, E. Yani Emre, Emre ile olay bitecek. Yani tüm bu turnuvada 10 farklı durum söz konusu. Yani turnuva 10 farklı şekilde gerçekleşebilir ve turnuvaya ait olan örnek uzaylarda, örnek uzaydaki olaylarda, alt kümelerde bu şekilde tanımlanabilir arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir soruyu ağaç diyagramı kullanarak aslında kolaylıkla yapabiliyoruz. Sadece işte dalları izleyerek de sonra mümkün olayları yazabiliyoruz.